A ve B asal sayılar 72 eşittir A üzeri B çarpı B üzeri A olduğuna göre A B çarpımı kaçtır diyor. 72 sayısını asal çarpanlarına ayırıyorum. 2'ye böldüm. 36, 2'ye böldüm. 18, 2'ye böldüm. 9, 2'ye böldüm. 2'ye bölmez pardon. 3'e böldüm. 3, 3'e böldüm. 1. 2'nin küpü çarpı 3'ün karesi şeklinde mi yazdım? A üzeri B, B üzeri A. A burada 2, B burada 3, 2 kere 3, 6. Yukarıdaki asal çarpanlar algoritmasında her harf farklı bir sayı göstermektedir. Buna göre A bölü B çarpı C'yi soruyor. Şimdi 7'yi neye böleyim ki 1 olsun? 7, 7'ye bölünürse 1 olur. 7 çarpı 3, bakın buradan sonra terse gidiyor. 7 kere 3 21. 21 ile neyi çarparsam 42 olur? 2. Burası da 2 olacakmış. 42 ile 2'yi çarparsam burası ne olur? 84. 84 bölü B çarpı C demiş. 2 çarpı 7. 7'ye bölsem 1, 7'ye bölsem 1, 2, 12. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 6. 6 bölü 1, 6. Aşağıdaki sayılardan hangisinin asal çarpanlarının toplamı 10'dur? 63'ü 3'e böldüm 21, 3'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1. Asal çarpanları 3 ve 7, toplamı 10. Cevabım bu. Ama bir tanesini daha yapayım sizin için. 2'ye böldüm 36, 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Asal çarpanları 2 ve 5. Sadece birer tanesini alıyorduk. 5, 2, 7 yaptı. 48'in kaç farklı pozitif tam sayı çarpanı vardır? Bunu nasıl buluyorduk arkadaşlar? 48'i 2'ye böldüm 24, 2'ye böldüm 12, 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Bunu ben 2'nin 4. kuvveti çarpı 3 üzeri 1 yazdım. Kuvvetleri birer arttırıp çarpmak bana neyi veriyordu? Çarpan sayısını 5 çarpı 2'den 10 tane çarpanı vardır. Yukarıdaki çarpan ağacına göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Aşağıdan gidelim. 2 kere 3, 6. 6 ile neyi çarparsam 30 yapar? 5'i. 30 çarpı 3, 90. Bana A artı B artı C'yi soruyor. 90 artı 5 artı 6, 95, 101 aradığım cevap.